Merhabalar, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir lezzetle geldim. Hatay'ın biberli ekmeğini yaptım. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Bugüne kadar hiç yapmadıysanız, yemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk önce ilk işlem olarak hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Ben bugün yaş maya kullandım. İsteyen kuru maya da kullanabilir. yirmi beş gram kadar yaş mayamı ezdim. Üzerine bir su bardağı kadar ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı da sıvı yağ ekledim. Daha sonrasında da bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumu ekledim. İlk önce şöyle bir karıştırdım. Daha sonrasında da kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek elime yapışan yumuşacık bir hamur yoğurdum. Un olarak da ben altı su bardağına yakın un kullandım. Sıvı malzemeleri hangi bardakla ölçü yapmışsanız unu da aynı bardakla ölçü yapın. Ben yaklaşık altı su bardağına yakın un kullandım. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık ve hafif elime yapışır bir hamur yoğurdum. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra da üzerine bir streç film kapatalım ve oda ısısında bir saat mayalandıralım. Hamurum mayalanırken üzerine ekleyeceğim de sosunu da hazır ettim. Şöyle bir kabın içine bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı kadar susam, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı kekik, bir yemek kaşığı da ben kuru maydanoz kullandım. Eğer evinizde yeşil olarak varsa yeşil bir şekilde de kullanabilirsiniz. Baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber ve kimyon kullandım. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ekledim. Bir tane kuru soğanımı küçük küçük doğradım, onu ekledim. Bir su bardağından birazcık fazla gelecek şekilde de ezilmiş peynir ekledim. Yani peynirimi ezilmiş bir şekilde ekledim. Daha sonrasında da çok güzel bir şekilde karıştıralım. Üzerine de bu malzemeyi kullanacağız. Bunu üzeri için kullanacağız ve gerçekten damakta öyle bir güzel tat bırakıyor ki bugüne kadar denemediyseniz mutlaka kaydedin ve deneyin. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde karıştırdım. Böyle ekmeğin üzerine sürülebilecek kıvamda oluyor. Bu arada hamurum da mayalandı. Hemen şöyle üzerinden streçini alıyorum ve hamurumun havasını aldıktan sonra da limon büyüklüğünde yuvarlayarak aralıklarla tepsime diziyorum.
Bütün hamurumuzun şeklini verelim. Daha sonrasında üzerine bir tane bez kapatalım ve bir on dakikada oda ısısında tekrardan tepsi mayası yapalım. Tepsi mayamız dolduktan sonra bu şekilde elimizle bastırarak yuvarlak bir hal aldıralım. Daha sonrasında üzerine birer yemek kaşığı kadar harcımızdan koyalım ve yayalım. Önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırınımıza verelim ve pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra çayımız demlenene kadar da birazcık dinlendirelim. Daha sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz.
Bu kısımda iç kısmını çok net gösterememişim ışıktan kaynaklı. O yüzden de ertesi günü fark edince kalanlarla tekrardan içini göstermek istedim. Gerçekten yumuşacık ve harika bir lezzeti var. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.